Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun turistin göreceği herkesi aşılayacağız sözü bu ülkenin tarihinde halka yapılan en ağır hakaretlerden biri olarak kayda geçti. Kendisi sonradan gafın büyüklüğünü anlayıp düzeltmeye çalıştıysa da bu skandal zihinlerde asılı kaldı. İktidar Alman turistin getireceği parayı kendi halkının sağlığından fazla önemsediğini ortaya koymuş oldu. Hükümetin iflas eden salgın politikası yüzünden canı tehlikede olan milyonlarca insan ancak turist görebilirse aşı önceliği olduğunu, yani kendi yurdunda parya muamelesi gördüğünü hissetti. Mesela tersi olsa ve Alman bakan turistle muhatap olacak her Almanı aşılayacağız dese bugün çoktan kovulmuş olurdu. Ama Çavuşoğlu büyük pişkinlikle yerli turisti de kastettim deyip sıyrılmaya çalıştı. Aynı zihniyet daha geçen hafta kendi halkına yasakladığı sahilleri turiste açmış, aynı suda yüzen üç kişiden sadece yerli olana ceza yazmıştı. Bu sadece şarkiyatçı bir zihinden değil, aynı zamanda ağır bir çaresizlikten kaynaklanıyor. iki bin on dokuzda Türkiye'ye gelen Alman turist sayısı beş milyondu. Bu rakam iki bin yirmide bir milyona düştü. En çok gelen turist sıralamasında Ruslar ve Bulgarlar Almanların yerini aldı. iki bin yirmi birde vaka sayılarının artması üzerine Almanya Türkiye'yi yüksek riskli ülkeler kategorisine aldı. Tatil satışları yüzde yetmiş altı düştü. Çöken turizm sektörünü kurtaracak tek çare Almanya'yı Türkiye'nin güvenli ülke olduğuna ikna etmekti. Ama Ankara geçen yıl semptom göstermeyen vakaları istatistiklere dahil etmediği için güvenilmez ülke damgasını yemişti bir kere. Almanya'ya dil dökmeye giden yetkililer salgınla ilgili Türkiye'de söyledikleri yalanların Avrupa'da iş yapmadığını anladılar. Çavuşoğlu'nun turisti görecek her Türk'ü aşılayacağız vaadi işte bu çaresizliğin sonucuydu. Ama döviz için kendi halkını aşağılayan bu açıklama bile çoktan İspanya rezervasyonu yaptırmış Almanları ikna edemedi. Geriye Alman turiste aşılanmış hizmetliler vaat eden bir bakan ve aşılanmak için turist görme koşulu dayatılan bir halkın bedduası kaldı.